Global Vision'a hoş geldiniz. Daha önce tanışmamıştık. Ben Liberty. Bu kanalın videolarını ben sunuyorum. Benim amacım, her hafta farklı konular ele alan bu kanalda sizlere keyifli, öğretici bilgiler vermek. Haydi birlikte yeni ufuklara doğru yelken açalım. Risk yönetimi, riskleri tanımlama, değerlendirme ve azaltma sürecidir. Potansiyel kayıplardan işinizi koruma yoludur. Riskler finansal, operasyonel ve çevresel gibi birçok şekilde ortaya çıkabilir. Risk yönetimi neden önemlidir? Risk yönetimi, kayıplardan kaçınmanıza veya azaltmanıza yardımcı olabilir. Ayrıca sizi karşılaştığınız riskler hakkında daha fazla bilgi sağlayarak karar verme sürecinizi iyileştirebilir. Örneğin, işinizde bir yangın riski olduğunu biliyorsanız, yangın alarmı ve sprinkler sistemi gibi önlemler alarak bu riski azaltabilirsiniz. Bu, yangının meydana gelme olasılığını azaltacak ve meydana gelmesi durumunda neden olacağı zararı azaltacaktır. Risk yönetimi stratejisi nasıl oluşturulur? Risk yönetimi stratejisi oluşturmanın ilk adımı, karşılaştığınız riskleri belirlemektir. Bunun için ekibinizle beyin fırtınası yapabilir, anketler düzenleyebilir ve geçmiş verileri gözden geçirebilirsiniz. Riskleri belirledikten sonra, olasılıklarını ve etkilerini değerlendirmeniz gerekmektedir. Bu, riskleri önceliklendirmenize ve nasıl azaltacaklarınıza karar vermenize yardımcı olacaktır. Riskleri azaltmanın birkaç yolu vardır. Kaçınma, bu riski tamamen ortadan kaldırmayı içerir. Örneğin, riskli varlıklara yatırım yapmayarak finansal bir riskten kaçınabilirsiniz. Azaltma, bu riskin olasılığını veya etkisini azaltmayı içerir. Örneğin, yangın alarmı ve sprinkler sistemi gibi önlemler alarak bir yangın riskinin olasılığını azaltabilirsiniz. Transfer, bu riski başka bir tarafa devretmeyi içerir. Örneğin, sigorta satın alarak mali kayıp riskini başka bir tarafa devredebilirsiniz. Kabul, bu riski kabul etmek ve azaltmak için hiçbir önlem almamaktır. Genellikle çok az olasılığı olan veya çok düşük etkiye sahip riskler için yapılır. Riskleri belirledikten, değerlendirdikten ve önceliklendirdikten sonra, her riskin olasılığını veya etkisini azaltmak için atacağınız adımları içeren bir plan geliştirebilirsiniz. Sonuç risk yönetimi, bir işletmenin yürütülmesinin önemli bir parçasıdır. Risk yönetimi stratejisi oluşturarak işletmenizi potansiyel kayıplardan koruyabilir ve karar verme sürecinizi iyileştirebilirsiniz. Risk yönetimi için ek ipuçları işletmenizdeki herkesin karşılaştığınız riskler hakkında bilgi sahibi olmasını sağlayın. Bu, herkesin daha iyi kararlar vermesine ve riskleri azaltmaya yönelik adımlar atmalarına yardımcı olacaktır. Risk yönetimi stratejinizi düzenli olarak gözden geçirin. Bu, stratejinizin hala etkili olduğunu ve işletmenizin değişen ihtiyaçlarıyla uyumlu olduğunu sağlar. Yardım istemekten çekinmeyin. Risk yönetimi stratejisi oluşturmanıza ve uygulamanıza yardımcı olacak birçok kaynak mevcuttur. Umarım bu yardımcı olur. İşte risk yönetimi için ek ipuçları. Risk kaydı oluşturun. Bu, işletmenizin karşılaştığı tüm riskleri, olasılıklarını ve etkilerini listeleyen bir belgedir.
Risk kontrol önlemleri uygulayın. Bu, riskin olasılığını veya etkisini azaltmak için attığınız adımlardır. Örneğin, bir yangın riskini azaltmak için yangın tatbikatı yapabilirsiniz. Risklerinizi izleyin. Risklerinizi gözlemlemek, bunların hala etkili bir şekilde azaltıldığından emin olmanız önemlidir. Risk yönetimi stratejinizi iletişim kurun. İşletmenizdeki herkesin karşılaştığınız risklerden ve bunları azaltmak için yaptıklarınızdan haberdar olmasını sağlayın. Risk yönetimi sürekli bir süreçtir. Risk yönetimi stratejinizi düzenli olarak gözden geçirmek ve gerektiğinde değişiklikler yapmak önemlidir. Bu ipuçlarını takip ederek işletmenizi potansiyel kayıplardan koruyabilirsiniz. İşletmelerin karşılaştığı bazı risk örnekleri şunlardır. Finansal riskler, bu piyasa değişiklikleri nedeniyle kayıp riskini, örneğin bir borsa çöküşü veya dolandırıcılık veya hırsızlık nedeniyle oluşan kayıp riskini içerir. Operasyonel riskler, bu kaza riskleri nedeniyle kayıp riskini, örneğin yangın veya sel veya çalışan hataları nedeniyle oluşan kayıp riskini içerir. Çevresel riskler, bu doğal afetler nedeniyle kayıp riskini, örneğin kasırga veya deprem veya kirlilik nedeniyle oluşan kayıp riskini içerir. İşletmenizin karşılaştığı riskleri anlayarak, işletmenizi potansiyel kayıplardan korumak için risk yönetimi stratejisi geliştirebilirsiniz. Umarım bu video içeriği yardımcı olmuştur. Herhangi bir sorunuz varsa lütfen aşağıya bir yorum bırakın.